Merhaba, ben Psikolog Merve Özpineci. Bugün seninle travmanın bedenimizdeki gizli etkileriyle ilgili konuşmak istiyorum. Bunun psikolojik etkileri neler? Psikolojik olarak bize nasıl izler bırakabilir? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Hazırsan hadi başlayalım. Travmalar sadece zihnimizde değil, bedenimizde de çeşitli izler bırakır aslında. İnsanlar genellikle travmatik durumların yalnızca zihinsel ve psikolojik etkilerine odaklanabiliyorlar. Ancak bu durum bedenimizde gözle görülmeyen ancak hissedilebilen pek çok durumun ortaya çıkmasını da bize gösterebilir. Travmanın vücuda nasıl yerleştiğini ve bu duygusal yükün bedenimizde nasıl etkiler bıraktığını anlamak için hem iyileşmek hem de bu travmatik durumlarını nasıl daha sağlıklı yönetebilmek adına bugün seninle konuşacağız. Travmanın beden üzerindeki etkilerinden başlayabiliriz. Travma, savaş, doğal afet, kaza, istismar gibi büyük olaylardan isterse de sürekli stres, kaygı, duygusal ihmal gibi düşük yoğunluklu ama kronik durumlardan kaynaklansın, beyindeki stres tepkisini tetikler. Bu tepkiye savaş, kaç ve donma tepkisi diyebiliriz. Savaş, kaç ve donma tepkisi vücudun herhangi bir mekanizmasında tehdit algıladığında devreye otomatik olarak giren bir savunma mekanizması diyebiliriz aslında. Adrenalin ve kortizol gibi stres hormonları salgılandıktan sonra kalp atışı hızlanır, kaslar gerilir, nefes alıp vermek de çok hızlanabilir. Yani bir nevi vücut hayatta kalma moduna geçer diyebiliriz. Travma anı geçtiğinde ise sağlıklı bir bireyin, sağlıklı bir insanın sinir sistemi bu süreci yavaşça sonlandırır ve beden normale dönmeye başlar. Ancak travma derin ve yoğunsa ya da kişi kronik olarak stres altında hissediyorsa bu stres tepkisi tam olarak sona ermez ve travmanın izi vücudun sinir sistemini, kasları, organları, hatta bağışıklık sistemini bile etkileyebilir. Beynimizin bu olaylara verdiği tepkilerde kişinin kendini sürekli tetikte hissetmesi, gergin hissetmesi ve stres altında hissetmesine yol açabilir. Gel gelelim bir diğerine daha. Vücudumuzda gizlenen izler. Yani biz buna psikosomatik semptomlar da diyebiliyoruz. Nedir bu psikosomatik semptomlar? Travmanın fiziksel etkilerine genellikle psikosomatik semptomlar diyoruz. Zihinsel ve duygusal semptomların fiziksel olarak tezahür etmesi de diyebiliriz aslında.
Birçok kişi bu durumları, yani bu semptomları doğrudan bir hastalık ya da fizyolojik bozukluk ile ilişkilendirilmeyen ancak rahatsızlık veren fiziksel şikayetlerle gelebiliyorlar. Bunlardan birkaç tanesini saymak istiyorum. İlkiyle başlayabiliriz. Kronik ağrılar bunlara çok büyük örnekler olabilir. Bel, boyun, omuz ağrıları gibi travmatik deneyimlerin vücutta oluşturduğu gerginliğin bir sonucu olabilir aslında. Bu bölgeler travma sonrası gerginlik taşıyan yaygın noktalardır. Bir diğerine gelecek olursak, baş ağrıları ve migren, kronik stres, travmatik yaşantılar, beyindeki kimyasal dengesizlikler ve sürekli gerginlik durumuna yol açarak şiddetli baş ağrılarına neden olabilir. Gel gelelim bir diğerine, sindirim sorunları. Bağırsaklarımız beyinle yakından bağlantılı mekanizmalardır aslında ve stres altında sindirim sistemimiz de olumsuz etkilenebilir. Travma sonrası stres bozukluğu yaşayan insanların genellikle yaşadığı durumlar, mide bulantısı, irritable bağırsak problemleri ve sindirim düzensizlikleri sıkça görülür. Bir diğeri de nefes darlığı ve göğüs sıkışması diyebiliriz aslında. Yoğun travmatik durumlar, özellikle de kaygıya yol açan durumlarda vücudun solunum sistemini etkiler. Travmatik durumlar sonrasında yoğunlukla hissedilen panik ataklar, göğüs sıkışması ve nefes alma güçlüğü bunlara işaret gösterilebilir. Bir diğeri ise yorgunluk ve bitkinlik olarak adlandırabiliriz. Sıkça duyarsınız. Kronik olarak kendimi çok yorgun hissediyorum, sürekli yorgunum ama bir türlü geçmiyor diyen insanlarla da karşılaşmış olabilirsiniz. Bunlar travmatik durumu yaşamış ve sinir sisteminin sürekli kendini tetikte tutarak kişinin enerjisini tüketir. Bu durum bir türlü dinlenememe, sürekli yorgun hissetme gibi belirtilere yol açar. Travmatik yaşantılar sadece kaslarımız ve sinir sistemimizi değil aslında, bağışıklık sistemimizi de etkiler. Kronik stres ve travma bağışıklık sistemimizin zayıflamasına yol açar. Bu kişinin daha sık hastalanmasına, enfeksiyonlara karşı savunmasız hale gelmesine de yol açabilir. Travmanın vücutta oluşturduğu inflamasyon yani iltihaplanma oluşumu bağışıklığımızı bozarak otoimmün hastalıkların gelişme riskini de artırabilir aslında. Gel gelelim en önemli gördüğüm kısma. Sinir sistemi ve travmayı doğrudan etkileyen donma tepkisi.
Beynimizin travmatik durumlara verdiği yanıt sadece savaş ve kaç mekanizması değildir aslında. Bazen bu durumlar karşısında vücudumuz donma tepkisi de verebilir. Bu durumda kişi olayların duygusal ya da fiziksel etkilerinden korunmak için adeta felç olur. Bu tepki beynin sinir sisteminin aşırı yüklenmesi sonucunda ortaya çıkar. Donma tepkisi travma sonrası sıkça karşılaştığımız uyuşukluk, duygusal kopukluk, disosyasyon yani andan kopma gibi belirtilerle de ilişkili olabilir. Kişi duygusal acıdan kaçınmak için bedenine yabancılaşabilir. Bu da hem zihinsel hem de fiziksel sağlık açısından olumsuz etkiler bırakır. Peki gel gelelim bir diğer soruya daha. Travmalar bedende nasıl depolanır? Vücudumuzun bir hafızası var mıdır? Travmanın bedendeki izleri bazen yıllarca kalabilir, orada saklanabilir. Bessel van der Kolk gibi önde gelen travma uzmanlarının da söylediği gibi travmanın bedende depolandığı ve vücudun bu deneyimleri hafızasında taşıdığını savunur. Örneğin travmatik bir olay yaşandıktan sonra yıllar geçse bile belirli bir ses, koku veya görüntü kişinin bedeninde ani bir uyarılma oluşturabilir. Bu uyarılmalar gerginlik, kalp çarpıntısı ya da panik olma hissi de oluşturabilir. Bu travmatik yaşantının, travmanın bedende nasıl yer ettiğinin bir işaretidir aslında. Bedensel tepkiler kişinin bilinçli olarak hatırlamadığı ya da unutmak istediği olayları hatırlatabilir. Peki travmayı nasıl iyileştireceğiz? Bunların iyileşmesi nasıl mümkün olabilir? Beden ve zihin uyumuyla bu pek tabii ki de mümkündür. Yani travmanın iyileşmesi sadece zihinsel bir süreç değil, aynı zamanda bedensel de bir süreçtir. Bedenimiz ve zihnimiz dengede olmadığı sürece travmatik durumları ortadan kaldırmak ya da iyileştirmek söz konusu bile olamaz. Psikoterapi, travmaların zihinsel süreçlerini ele almakta çok önemli bir yöntem olurken, vücutta kalan izleri temizlemek için, iyileştirmek için farklı yaklaşımlar da gerekmektedir. Somatik deneyimleme, E M D R, nefes egzersizleri, travma odaklı çalışılan farklı teknikler içeren psikoterapi yaklaşımları da bunlara örnek olabilir. Bu saydıklarım beden farkındalığını artıran yöntemlerdir aslında. Kişinin bedensel tepkilerini yeniden düzenlemesine ve travmayı bedeninden boşaltmasını, temizlemesini, iyileştirmesini sağlayabilir. E M D R ve somatik deneyimlemeden biraz daha bahsetmek istiyorum. Travmanın bedensel olarak nasıl tezahür ettiğini, yani nasıl göründüğünü, hissedildiğini ve bu bedensel tepkileri çözmeye odaklanır. Bu durumların vücudumuzda oluşturduğu enerjileri doğru teknik ve yaklaşımlarla serbest bırakabilir. Böylece kişi bedensel, zihinsel, duygusal olarak iyileşme yolculuğuna başlayıp iyileşebilir. Sonuç olarak travmatik yaşantılar, travmatik durumlar sadece zihnimizde değil, bedenimizde de saklanır. Bu gizli izler vücudumuzun işleyişini etkileyerek kronik ağrılar, hastalıklar ve duygusal kopukluklarla kendini gösterebilir. Travmatik yaşantıları anlayabilmek, onun bedenimizde oluşturduğu etkileri fark etmekten başlar aslında. Bu izleri bedenimizden, zihnimizden silmek, iyileştirmek, beden ve zihin arasındaki bağlantıyı, dengeyi kabul etmekten geçer. Travmayla başa çıkmanın yollarını anlamak, kişinin hem psikolojik hem de fizyolojik olarak sağlığını yeniden inşa etmesine ve kazanmasına yol açabilir. Bugün konumuz travmanın bedenimizde nasıl etkiler bıraktığını, travmanın beden ve zihin dengesi olmadan vücudumuzdaki iyileşmenin sağlanamayacağını, duyarsızlaşamayacağını konuştuk. Ben bugün sözlerimi burada sonlandırıyorum. Bu tarz içerikleri daha çok görmek istiyorsan bu videoyu beğenebilirsin ve kanalıma abone olabilirsin. Her pazar görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoşça kal.